Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hava faksı alacağız. Weather fax alacağız. Burada Hamburg'un istasyonu bu arada şu anda ayarlı olan bende. Şimdi bu siteye nereden giriyoruz bu arada? Weatherfax.com Stations. Weather fax deseniz çıkar. Bu istasyonlardan şu an Almanya ve bakın başladı. Saati 13.882, 13.882 bakın frekansı ve şu anda saat 7:17 GMT, bakın 7:17 ve şu anda başladı. Bir fax gelecek, beraber basınç haritasını beraber alacağız. Şimdi ben de başlatıyorum. Şimdi bu fax sinyali nasıl onu da göreceksiniz. Şu ötmenin içinde sinyaller var. Biraz sonra göreceksiniz nasıl neler yaptığımı. Şu anda başlaması lazım. Hep birlikte basınç haritasını alacağız. Bizim bölgemizin komple Avrupa olsun, diğer ülkeler olsun basınç haritasını alacağız. Bu daha tam yeni başlayacak. Dediğim gibi istasyonun adı Hamburg. Delta Delta Hotel 3 kesme Delta Delta Kilo 6 Hamburg. Bunun gibi Avrupa bölgesini gösteren Bracknell, Northwood mu öyle olacak şeylerin, İngilizlerin var. Northwood var. Northwood'un çalışma frekansı 2618.5, 4610, 8040, 11086.5. Almanya'nın ise Hamburg'un ise 3855, 7880, 13882. Bakın şu anda surface analiz alıyoruz. Yani basınç haritasını alıyoruz. Harita gelmeye başladı. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bütün şimdi dünyanın basınç haritasını hep beraber almış oluyoruz. Bu benim bilgisayarım. Ne kadar güzel görmek değil mi? Türkiye'yi falan da göreceğiz buradan.
Hava faksı. Bunun adı weather fax. Üzerinize gelen basınçlar kötü mü, iyi mi, neler geliyor hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Böylece mesela Türkiye'nin üzerinde kötü bir hava mı geliyor, alçak basınç mı, yüksek basınç mı, kar yağacak mı, yağmayacak mı, bunların hepsini buradan görebiliyoruz. Burada küçültülmüş hali. Burada da dağılmamış hali. Benim şimdi bilgisayarıma göre yapılmadığı için program çözünürlük şeyi var, problemi var. Fakat bakın şimdi burada basınç, çok derin bir basınç var burada. İzobar eğrilerini görüyorsunuz. Çemberler, şu çemberler. Ama bütün Türkiye hepsi görünecek. Hepsi görünecek. Şimdi bu şu anda buz, bu Kuzey Buz Denizi filan, Norveç, İsveç, şu İsveç tarafları tahminimce. Bakın çiziyor yani resmen. Bunun adı surface analiz arkadaşlar. İngilizler biraz daha düzgün veriyor. Yani görüntü olarak. Belki bu şey benim ayarlarımla ilgilidir. Bakın şimdi T harfi alçak basınç demek. Y alçak Y dediğimiz alçak basınç. Şu an İsveç, Kuzey Kutubu'ndan başladık. Dünyanın kuzey kutubu burası. Grönland adası şurası. Burası Norveç, İsveç, Finlandiya görüyorsunuz. Burada çok derin bir alçak basınç var. Buraya giden gemiler, uçaklar Allah selamet versin. Hele şu iki alçağın ortasına giderlerse buralara, ki burada fazla insan yok ama şimdi uçaklar da bu haritaları alıyorlar. Yani boş değiller, öyle boru değil yani. <laughs> Sen öleceğin bir yere gidemezsin, gitmezsin yani. Ona göre hava haritaları çıkartılıyor. Uçuş, güvenli uçuş hava raporu veriliyor. Bakın görüyor musunuz cepheyi? Isırıyor, ısırıyor, adam arıyor şu cephe. İki tane cephe. Isırıyor, şu an öttürüyor burası. Tabii okyanus bu. Yani alçak basıncın derinliği var. 960 milibar. 960, 65, 70. O kadar derin ki bir çukur olarak düşünün. Korkunç bir çukur var.
Dehşet bir çukur var burada. Buraya düşen yani <laughs> çıkamaz kolay kolay. Hava raporunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, İsveç, Norveç, yani buraları işte. Finlandiya. Bakın haritada çıkmaya başladı. 960 milibar buradaki en derin alçak basınç. Şimdi bir geminin karşıya gittiğini düşünün şuraya. Alaska, işte Amerika taraflarına gittiğini düşünün. Öttürüyor yani, öttürüyor. Açıkçası öttürüyor. Evet, şu anda şey çıkmaya başladı. İki tane büyük cephe var Avrupa'ya doğru. Bu İngiltere'nin üst taraflarını, evet, İngiltere'yi yalıyor. Bayağı İngiltere'ye gidecek olan şu an gemiler, şuradaki gemiler daha yani bir gün sonra, iki gün sonra biraz hırpalanacak. Ama bu tür alçak basınçlar karalara geldiği zaman zayıflarlar. Ama bu 960 milibar çok öyle bir şey basınç değil yani. Şurada bir alçak basınç daha var bakın arkadaşlar. Bu da Rusya'nın üzerinde, yani Sibirya üzerinde bir alçak basınç var. Görüyor musunuz şurada? Şimdi bu en derini, yani şu an dünyadaki en derin alçak basınç bu. Şu iki taneler onlar. İki alçak basınç, biri daha derin, diğeri biraz daha zayıf. Şimdi Türkiye'nin durumunu göreceğiz beraber. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, acelemiz yok. Beraber daha yaklaştırayım haritayı. Şimdi şu alçak basınç iki tane dediğim gibi. Şu da bir alçak basınç. Bizim buraya, şunlar cephe. Birinci cephesi, ikinci cephesi, hani bunu al, soğuk cephe, sıcak cephe derler. Ha bakın sıcak cephe burada. Pardon, sıcak cephe. Bunlar cepheler arkadaşlar. Şimdi burası dediğim gibi German Bight, Danimarka şurası, görüyor musunuz? Danimarka. Burası Finlandiya. İsveç, Norveç şuralar. İsveç, Norveç. Yani şurası Finlandiya. İsveç, Norveç, Finlandiya. Şurası Kuzeydeki Finlandiya'nın bu buz tutan denizlerden biri Baltık Denizi diye geçiyor. Bakın şimdi Türkiye'ye geliyor. Karadeniz'i gördünüz mü? Karadeniz'i gördünüz mü? Bakın şimdi burada bir cephe var. Türkiye'ye doğru gelen bir cephe var. Bu ne demek biliyor musunuz? Hem bakın şu yukarıdaki Rusya'dan gelen alçak basıncın cephesi Türkiye'nin şu anda Bulgaristan'dan Trakya'ya girmiş durumda. Şu ısıracak. Bir alçak basınç da Türkiye üzerinde var. Bakın Karadeniz bir alçak basıncı. Burada bir yüksek basınç varmış. Dağılıyor. Bir yüksek basınç aşağıda varmış. Fakat yukarıdan bir cephe giriyor. Alçak basıncın, yani Kuzey Rusya'daki alçak basıncın bir cephesi Türkiye'ye giriyor ve kar yağdıracak bir yerlerde. Belki İstanbul'dan hızla geçer ama Anadolu'da kar yağdıracak arkadaşlar. Bakın şimdi aşağıda da burada bir yüksek basınç var. H harfi. Almanca'da T harfi alçak basınç demek. Yani bu Alman meteorolojisi olduğu için. Bakın Türkiye'de de bir alçak basınç var ama öyle büyük bir derinlikte değil. Ama asıl bize gelen Rusya'nın soğuk, yani soğuk hava estirecek, kar yağmur yağdıracak cephesi bu. Yani bu yapacak arkadaşlar. Şurada da bir cephe var ama bunun o kadar etkisi yok. Şuradan gelen evet bu bir cephe. Bu cephe biraz ısıracak. Çünkü Türkiye'ye doğru böyle gelecek bu. Böyle. Yalayacak. Şöyle girecek. Çünkü Türkiye'de yağmur kar yağdıracak. Eğer çok soğuksa yani kar yağdıracak ki soğuktur. Eminim Rusya'da kış mevsimiyiz. Bakın bu yani Türkiye'de 2-3 gün içinde, yani 2-3 gün kar demek. Zaten alçak basınç var. Aşağıda da bir yüksek basınç var. Mersin'in altında, Mersin, Antalya, Antalya'nın altında bir yüksek basınç var. Antalya etkilenmiyor bu durumdan. Yunanistan'da bir yağmur olayı var. Bakın burada. Çünkü burada kar yağamıyor. Yağmayacak yani. Çok öyle büyük bir cephe derin değil.
Yani çok derin bir cephe değil. Evet, haritamız bitti. Analizi de beraber yaptık. Bütün hava hareketleri şöyle şu tarafa doğru hareket eder. Yani batıdan doğuya doğru hareket ediyor. Bilginiz olsun. Kuzey kutubunda şöyle bir hareket yapar. Cephelerde şöyle bir saat istikametinin alçak basınçlar saat istikametinin tersine, yüksek basınçlar ise saat istikametinde hareket ederler. Yani rüzgarlarından bahsediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.